Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Yozgat'ta kurulan hayvan pazarı, besicilerin büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarını getirmesiyle hareketlenmeye başladı.
Hayvanlarımız geldi, komşular getirdi. Getirdik hayvanlarımızı kurban için satmaya geldik. Allah izin verirse satacak. Kurban şartlarda iki buçuk yaşını doldurması lazım. İki buçuk yaşını doldurduğu zaman kurban şartlarını e, dinimizce uygundur. Fiyatlar e, otuz ile kırk arasında. Fiyatlar otuz otuz beş kırk arası, hayvanına göre fiyatlar değişiyor. Bu şekilde bu sene hayvan fazla yok. Her sene yirmi tane on sekiz tane çadır kuruluyordu. Sadece bu sene büyükbaş sekiz tane çadır var. üç, iki veya üç tane de küçük çadır var. Ee, kurban kesecek arkadaşlar gelsinler. Bir an önce kurbanlarını alsınlar.
İşte hayvan pazarına geldik işte hayvanlarımızı vatandaşlarımıza sunmaya devam ediyor. Bu sene inşallah hayırlı bir yıl olur. Çiftçilerimize, kurbancılarımıza, hayvancılarımıza Cenab-ı Allah'tan işte yapacağımız işte. Abi kurban fiyatları da ya işte hisse yirmi sekiz, otuz, otuz beş yani bütçeye göre fiyat oluyor ya abi işte hani ne kadar şey etsem. Yani öyle diyeyim yani. Şimdi abi şu işte hayvan beş kişilik, altı kişilik hayvanlarımız.